Yönetmeni ziyaret ettiniz. Nasıl gördünüz?
Evet. Tedavi ediliyorlar. İki hastanın yoğun bakımda olduğu ifade edildi. Diğer hastaların hayati tehlikesi yok. Türkiye'de tedavi edildikleri için çok mutlular. Türkiye'ye teşekkür ediyorlar. Biz de Filistin halkının yanında olduğumuzu kendilerine ifade ettik. Hallerini, hatırlarını sorduk. Umarım kısa süre içinde hepsi sağlığına kavuşur.
Efendim izninizle bir sorumuz daha olacak. Pazar gününden sonra sizi hiç görmedik. Dolayısıyla köşk seçimleriyle ilgili sonuçları nasıl değerlendirdiğinizi de hep gazetelerden okuduk. İzniniz olursa efendim, hepimiz de canlı yayındayız. Siz sonuçları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu kadar merak edildiğimi bilmiyordum doğrusunu isterseniz. Bir pazartesi günü evden biraz genel merkeze geç geldim. Herkes Kılıçdaroğlu eve kapandı dedi. Oysa yani benim de herhalde bir yarım günde olsa dinlenme hakkım var diye düşünüyorum. Seçim sonuçlarını tabii değişik kanallarda, değişik televizyon ve gazetelerde ifade etmeye çalıştım. Ekmelettin Bey kendi üslubunu Türkiye'ye egemen kıldı. Barışık, iş dünyasında barışık. Konuşurken ülkeye huzuru, güvenceyi, sigortayı vaat eden bir üslup bıraktı. Bir başka aday sert söylemlerine devam etti. Sayın Demirtaş o da demokrasi vurgusu yaptı, özgürlükler vurgusu yaptı. Ezilenlerin yanında olacağını ve onları temsil ettiğini ifade etti. Sonunda Erdoğan kazandı. Tabii kendisine başarılar diliyoruz.
Aradınız mı efendim? Tebrik ettiniz mi kendisini?
Hayır, hayır.
Düşünüyor musunuz aramayı?
Eğer ortam uygun olursa kullandığı üsluba bakacağız tabii. Şu ana kadar toplumun tüm kesimlerini kucaklayan bir üslup kullanmadığını biliyorum. Bu üslubu kullanmadığı sürece zaten kendisiyle bir araya gelme şansımız da yok.
Efendim bazı milletvekilleri istifa çağrılarında bulunmuştu.
Efendim parti içinden
Bugün de Muharrem İnce'nin de grup başkan vekilinin bir kurultay çağrısı oldu. Kurultay gündeminizde var mı? İstifa gibi herhangi bir konu gündeminizde var mı?
Biz bu ülkeye demokrasiyi getiren bir partiyiz. Çok sesli bir partiyiz aynı zamanda ama parti disiplini denen bir kurala da sıkı sıkıya bağlı olmamız gerektiğini herkesin bilmesi gerekir. Bir arkadaşımız Sayın İnce bugün bir basın toplantısı yaparak genel başkan olacağını ve böyle bir iddiası olduğunu, seçime gireceğini ifade etti. Bundan son derece memnunum. Bir arkadaşımızın genel başkan olmak için adaylığını koyması bizim partimizin ve demokrasinin geleneklerinde vardır. Ben asla ve asla neden genel başkan adayı oldun, ben burada oturuyorum diye bir düşünce içinde hiç olmadım. Olmam da doğru da olmaz zaten. Seçimler <clears throat> eğer kurultayımız yapılırsa demokratik bir süre içinde yapılır. Daha önce basın toplantısı yapan arkadaşlara şunu söyledim. Kurultayı toplamak istiyorsanız imzaları getirin, ben hemen kurultayı toplayacağım diye. Ama anlaşılıyor ki <clears throat> imza toplamakta biraz zorluk çekecekler. Meraklanmasınlar, ben kurultayı toplayacağım.
Efendim ne zaman toplayacaksınız?
Onu arkadaşlarla görüştükten sonra karar vereceğim.
Şöyle bir şey söylediniz ama demokratik bir süresi var, o süre içerisinde toplayacağım dediniz. Şimdi parti meclisi kararıyla bir yıl ertelenmişti kurultay, olağan kurultay en azından.
O parti
Buradan olağanüstü kurultay yapacağınız sonucunu çıkarıyoruz o zaman.
elbette yani ya delegelerin oylarıyla kurultay toplanıyor veya genel başkanın böyle bir yetkisi var. Genel başkan kurultayı toplantıya çağırabiliyor. Dolayısıyla ben ikinci yolu, yani parti meclisimiz bir yıl erteledi 2015 seçimleri dolayısıyla, ama biz kurultayı toplayacağız. Hiç kimsenin endişesi olmasın.
Bir zaman var mı? Takvim var mı?
Elbette mutlaka bir zaman, bir takvim olacaktır. Zaten o çağrıyı yapınca göreceksiniz.
Efendim, olası bir kurultaydan nasıl bir sonuç beklersiniz? Sayın İnce eski genel başkanlarının onun yanında olduğunu iddia etti. Siz nasıl bir sonuç beklersiniz?
Arkadaşlar, kararı delege verecek. Ben hiçbir delegeye telefon edip bana oy verin diye bir arayış içine girmeyeceğim. Her delegenin özgürce oy kullanmasını isterim. Her delege sağduyuyla gidecektir sandığa, oyunu kullanacaktır. Başka adaylar da çıkabilir. Çıkmalıdır da sonuçta hep beraber yarışacağız. Yani demokrasilerde bu gayet de olağan bir şey.
Efendim Sayın Muharrem İnce bugün size seslenirken abim diye hitap etti ve sonra da adaylık için yeşil ışık yaktı. Hem bu söylemini hem de adaylığını nasıl karşılıyorsunuz peki?
Az önce söyledim, adaylığı beni memnun etti. Yani sonuçta benim grup başkan vekilliğinden alma diye bir düşüncem söz konusu değil. Sağ olun.